Arkadaşlar, bugün seramik hamuru yapıyoruz. Yapmadan önce elimize vazelin sürüyoruz. Evet arkadaşlar, bir fincan nişastamızı döküyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tutkalımızı döküyoruz. Ne? Neydi? Evet arkadaşlar, şimdi yarım yemek kaşığı sıvı yağımızı döküyoruz. Şimdi limon suyumuzu döküyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Merdane ile açıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kalıplardan şekil veriyoruz. Evet arkadaşlar, hamurlarımızı kalıptan yaptık. Yarın boyayacağız. Evet arkadaşlar, hamurlarımızı kurumaya bırak bırakıyoruz.